Tüm sevdiklerimizin yeni yılının sağlıklı, huzurlu, bol başarılı geçmesini diliyorum. İyi seneler.
Yeni yılımızın herkese sağlık, mutluluk, huzur getirmesi dileğiyle. İyi seneler.
Hi, I want to wish all the Galatasaray fans and family a happy new year.
Herkese sevdikleriyle beraber iyi yıllar dilerim.
Galatasaray camiasına ve sevdiklerimize mutlu yıllar dilerim.
Herkesin yeni yılını kutlarım.
Herkesin yeni yılında mutluluk, sağlık ve aşk diliyorum. Mutlu yıllar.
iki bin on altı hepinize uğur getirsin. Herkese mutlu yıllar.
iki bin on altı yılı herkese sağlık, mutluluk, aşk ve huzur getirir inşallah. Herkese mutlu yıllar.
iki bin on altı yılı herkese sağlık, mutluluk ve huzur getirsin. Tüm Galatasaray ailesine başarılarla dolu bir yıl diliyorum. Herkese mutlu yıllar.
Bütün Galatasaray camiasının yeni yılı kutlu olsun.
Tüm Galatasaray camiasına yeni yılda mutluluklar dilerim.
Herkese iyi seneler.
Yeni yılda tüm camiamıza mutluluklar dilerim.
Yeni yılın tüm Galatasaray camiasına galibiyetler ve kupalar getirmesi dileğiyle iyi seneler.
Tüm Galatasaray ailesine iki bin on altı yılının mutluluklar getirmesini dilerim.
İyi seneler!